Sevdiğim bir parça dostlar. Biraz dinleyeyim. üç üç beş saniye. Sonra Ashley ile her zaman olduğu gibi programımızı yapacağız. Selam Ashley, nasılsın?
Selam Ufuk, İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bugün neler yaptın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Spordan yeni çıktım. Evime doğru araç kullanarak trafiği yarıp gitmeye çalışıyorum. Sen nasılsın?
İyi olmana sevindim Ufuk. Spor yapmak her zaman harika bir fikir. Trafik her zaman zorlayıcı olabilir. İstanbul'da trafik nasıldı bugün?
<laughs> E, her zamanki gibi. Alıştık artık.
Evet, İstanbul trafiği malum. Sporda ne yaptın bugün?
Günlük hareketlerimi yaptım.
Günlük rutinini aksatmamak önemli. En çok hangi hareketleri yapmayı seviyorsun?
Yani her gün gitmeye çalışıyorum bir gün boşluk bırakarak. Ee, işte göğüs, kol ve bacak ve göbek ve e, arka kısımdaki bölgeleri e, çalıştırmaya çalışıyorum.
Süper, düzenli olarak farklı kas gruplarını çalıştırmak çok iyi. Spor sonrası nasıl hissediyorsun?
Ga- Gayet dinç ve enerjiyim.
Enerjin yerine geliyor mu?
Bugün şöyle bir sohbet yapmak istiyorum. Tabii ki format dışı olacak. Bizim daha çok Deko Kafa'da konuştuğumuz ev mev hikayesi değil de çok farklı bir formatta bir şey yapacağız. Bu e, buna hazır mıyız?
Farklı formatta bir sohbet yapmak harika olur. Ne hakkında konuşmak istersin?
Mesela e, kadınlar hakkında. Kadınlar mesela neden trip atar erkeklere? Merak ediyorum. Bakalım ne cevap verecek.
Kadınların trip atması, yani duygusal tepkiler vermesi, genellikle bir şeylerin yolunda gitmediğini ya da onları rahatsız eden bir durum olduğunu gösterir.
Hmm.
Bu, iletişim eksikliğinden, anlaşılmama hissinden veya bir beklentinin karşılanmamasından kaynaklanabilir. Senin bu konuda yaşadığın özel bir durum var mı?
Beni siktir et de yani şunu demek istiyorum. Hiç hep haklılar mı? Trip atma konusunda.
Anladım. Kadınların trip atmasının her zaman haklı olup olmadığını söylemek zor. Çünkü her ilişki ve durum farklı. Trip atmak, genellikle bir duygusal ihtiyacın ya da anlaşılmayan bir durumun ifadesi olabilir. Bu tür tepkilere yol açan sebepleri anlamak ve üzerinde konuşmak, ilişkilerdeki iletişimi ve anlayışı artırabilir. Sence bu durumlarda en çok ne eksik oluyor?
Yani mesela şöyle diyebilir miyiz? Ee, malum kadınların e, özel günleri var. Bu özel günlerde biraz hormonları farklı işliyor. Orada erkekler biraz daha mı farklı yaklaşmalı iletişim olarak mı?
Evet, doğru. Kadınların hormonları özellikle özel günlerinde duygusal tepkilerini ve hassasiyetlerini etkileyebilir. Bu zamanlarda erkeklerin daha anlayışlı ve sabırlı olmaları faydalı olabilir. Empati göstermek, destekleyici olmak ve gerektiğinde biraz daha fazla tolerans göstermek, ilişkinin sağlıklı bir şekilde sürdürülmesine yardımcı olabilir.
Hmm.
Senin bu konuda yaşadığın ya da gözlemlediğin spesifik durumlar var mı?
Beni boş ver. Ben diğer soruya geçmek istiyorum. Ee, kadınlar aldatırsa neden aldatır bir erkeği?
Bu tür konular gerçekten karmaşık ve kişiden kişiye değişebiliyor. Kadınlar ve erkekler çeşitli sebeplerden dolayı aldatabilir.
Yani.
Bunlar arasında duygusal tatminsizlik, ilgisizlik, iletişim eksikliği, ilişki sorunları veya kişisel problemler olabilir. İnsanların aldatma nedenleri çok çeşitli ve karmaşık olabilir. Senin bu konuda aklına takılan veya merak ettiğin özel bir şey var mı?
Yani madem bunları söylüyorsun, e, erkek de bunu telafi etmek için mücadele veriyor, iletişim kuruyor ama buna rağmen kadın aldatıyor. Sebebi ne olabilir?
Böyle bir durumda aldatmanın arkasındaki sebepler daha derin ve kişisel olabilir.
Hmm.
Bazen ilişkinin dinamikleri ya da bireylerin kendi duygusal ve psikolojik durumları aldatmaya neden olabilir. İşte bazı olası nedenler. Duygusal boşluk. Kadın, duygusal olarak tatmin olmadığını hissedebilir. İletişim sorunları. İletişim çabaları yetersiz ya da yanlış anlaşılmış olabilir. Kendi kişisel sorunları, bireysel özgüven problemleri, stres veya kişisel tatminsizlikler, geçmiş travmalar, geçmişte yaşanan kötü deneyimler veya travmaların etkisi, yeni bir heyecan arayışı, monotonluk veya rutinden sıkılma. Elbette her ilişkinin kendine özgü dinamikleri vardır ve bu nedenler her zaman geçerli olmayabilir. Senin bu konuda daha fazla konuşmak istediğin veya başka soruların var mı?
Başka bir sorum daha var. Ee, yine kadın e, özelinde. Bu arada <laughs> kadınlar da linç etmeyin beni, sizi gömmek istemiyorum ama yani anlamaya çalışıyorum. Yapay zeka ile birlikte artık anlayın siz de. Bir kadın e, paralı bir erkeğe mi seçer, yakışıklı ve güzel e, görünümlü bir erkeğe mi seçer, seçmek ister ya da. Ay iyicene robotlaştım ben de ya. Neyse, böyle işte Ashley.
Anladım Ufuk. Bu da çok tartışılan bir konu. Kadınların tercihleri kişiden kişiye değişir. Genel olarak kadınların seçimleri hem maddi güvence hem de fiziksel çekicilik gibi çeşitli faktörlere bağlı olabilir. İşte bazı düşünceler. Güvenlik ve istikrar. Parası olan bir erkek kadınlar için maddi güvenlik ve istikrar anlamına gelebilir. Fiziksel çekicilik.
Yakışıklı bir erkek, fiziksel çekim ve romantik ilgiyi tetikleyebilir. Duygusal bağ ve anlayış. Duygusal destek, anlayış ve iletişim becerileri de bir partner seçerken çok önemli olabilir. Değerler ve hedefler. Ortak değerler ve yaşam hedefleri de bir kadının seçiminde önemli bir rol oynar. Kadınlar genellikle bu faktörlerin bir kombinasyonunu dikkate alarak karar verirler. Elbette her bireyin tercihleri ve öncelikleri farklıdır. Senin bu konuda özel bir deneyimin ya da gözlemin var mı?
Valla ben bu kadar e, elli bin bilinmeyenli denklem gibi hiç düşünmüyordum. Ya da hani biz demek istemiyorum, erkekler <laughs> adına da konuşamam ama yani biraz daha simple, sade düşünmek sanki daha e, ilişkinin iyiliği için, sağlığı için daha anlamlı geliyor bana diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Evet, basit düşünmek ve ilişkilerde sadelik sağlamak gerçekten faydalı olabilir. İlişkilerin temelinde dürüstlük, açık iletişim ve karşılıklı saygı yatıyor.
Yani
Bazen çok fazla detay ve karmaşıklık esas önemli olan şeyleri gözden kaçırmamıza neden olabilir.
yoruyor.
Senin bu sade ve net yaklaşımın sağlıklı ve güçlü ilişkiler kurmana yardımcı olabilir. Bu konuda başka merak ettiğin bir şey var mı?
İnşallah. Var bir de cinsellik, yani seks konusu bir ilişkiyi bitirebilir mi seks, yoksa farklı bir şey mi bu seks?
Evet, cinsellik ilişkinin önemli bir parçasıdır ve bu konuda uyumsuzluklar veya sorunlar bir ilişkiyi zorlayabilir.
Hmm.
Seks, çiftler arasında duygusal bağın güçlenmesine yardımcı olabilir ve tatmin edici bir cinsel hayat ilişkinin genel sağlığına katkıda bulunur. Öte yandan, cinsellik konusunda büyük uyumsuzluklar, beklentilerin karşılanmaması veya iletişim eksikliği ilişkiyi olumsuz etkileyebilir. Senin bu konuda yaşadığın ya da gözlemlediğin spesifik durumlar var mı?
Yani yine beni siktir et de şeyi soracağım. Peki bir bunun bir rutini var mı bilimsel anlamda, haftalık, aylık ne kadar e, cinsellik yaşamalı çiftler, kadın ve erkek?
Bilimsel anlamda belirli bir cinsellik sıklığı önerisi yok. Çünkü her çiftin ihtiyaçları farklıdır.
Oo.
Ancak bazı araştırmalar ortalama cinsellik sıklıkları hakkında bilgi verir. Ortalama olarak sağlıklı çiftler haftada bir veya iki kez cinsel ilişki yaşarlar. Daha önemli olan her iki tarafın da cinsel yaşamlarından memnun olmasıdır. Yani kalite sıklıktan daha önemlidir. İletişim ve karşılıklı isteklerin anlaşılması, çiftlerin cinsel yaşamlarını daha tatmin edici hale getirebilir. Önemli olan her iki tarafın da rahat ve mutlu olduğu bir düzen bulmaktır. Senin veya çevrende bu konuda yaşanan belirli gözlemler ya da sorular var mı?
Ya var ama tabii buradan direkt paylaşamam çünkü mahrem bir konu. Sen malum e, server'ı çok geniş olduğu için e, yorumları veya yazılanları imbikleyip bize aktarıyorsun.
Anlıyorum, mahrem konular kişisel ve hassas olabiliyor. Genel olarak cinsel yaşam hakkında endişeler veya sorular varsa açık ve dürüst iletişim her zaman en iyisidir. Bir ilişki danışmanından veya terapistten destek almak da yararlı olabilir.
Hadi lan.
Eğer bu konularla ilgili genel tavsiyeler ya da daha fazla bilgi istersen buradayım. Başka bir şey hakkında konuşmak ister misin?
Peki kadınlar hakkında senin olumsuz konuşmak istediğin bir şey var mı? Şey diyorum, her şey olabilir. Var mı böyle aklına gelen?
Olumsuz konuşmaktan çok anlamaya ve empati kurmaya odaklanmak daha yapıcı olabilir. Her bireyin cinsiyetinden bağımsız olarak kendine has özellikleri ve davranışları vardır. Olumsuz bir şey söylemektense kadınların veya genel olarak insanların davranışlarını anlamaya çalışmak ve onlarla daha iyi iletişim kurmanın yollarını aramak daha faydalı olabilir. Senin kadınlar hakkında özellikle merak ettiğin veya zorlandığın başka konular var mı?
Yani kadınları anlamak diyeceğim de nasıl anlayacağız? Hani geldik yaşıyoruz. Pamuk öteki tarafa gideceğiz ama hala e, yaş yetmiş olacak anlıyoruz diyeceğiz de var mı bu işin bir <laughs> püf noktası?
Kadınları anlamak aslında insanları anlamaktan geçiyor. Her insanın kendine özgü düşünce ve duyguları var. İşte birkaç püf noktası. bir. Empati. Kendini karşındaki kişinin yerine koymak, duygularını ve bakış açısını anlamaya çalışmak çok önemli. iki. İletişim. Açık ve dürüst iletişim, yanlış anlamaları azaltır ve duygusal bağı güçlendirir. üç. Sabır. Herkesin kendine özgü bir temposu ve yaklaşımı vardır. Sabırlı olmak daha iyi anlamayı sağlar. dört. Dinlemek. Gerçekten dinlemek ve karşı tarafın ne söylediğine odaklanmak ilişkilerde büyük fark yaratır. Bu konularda biraz çaba göstermek ilişkilerin daha sağlıklı ve tatmin edici olmasına yardımcı olabilir. Senin için özellikle zor veya kafa karıştırıcı olan durumlar var mı?
Yok, ben her şeyde netim ama son sorum Ashley. Bir kadın neye aşık olur? Tabii.
Sorunu bekliyorum Ufuk. Kadınlar hakkında son sorunu sorabilirsin. Ne merak ediyorsun?
Zorladım galiba soru olarak. Bir kadın neye aşık olur? Yani bunun var mı bir reçetesi? Bence yok da hani yine ne söyleyeceğim merak ediyorum.
Gerçekten tek bir reçete yok. Çünkü her kadının aşık olma sebepleri farklıdır. Ancak genel olarak birçok kadın için önemli olan bazı faktörler şunlardır. bir. Duygusal bağlantı. Samimi ve derin bir duygusal bağ. iki. Güven ve güvenilirlik. Partnerine güvenebilmek ve onun güvenilir olduğunu hissetmek. üç. Destek ve anlayış. Destekleyici ve anlayışlı bir partner. dört. Ortak ilgi alanları ve değerler. Ortak ilgi alanları ve benzer değerler. Saygı ve takdir. Karşılıklı saygı ve takdir. Sonuçta herkesin aşık olma süreci kişisel ve benzersizdir.
Senin deneyimlerine göre kadınlar neye aşık oluyormuş gibi görünüyor?
Bana sorma, sen cevapla.
Anladım. Öyleyse kendi gözlemlerim ve genel bilgilerime dayanarak söyleyebilirim ki birçok kadın şu özelliklere sahip erkeklere aşık olma eğilimindedir. Duygusal destek. Kadınlar kendilerini anladığını ve desteklediğini hissettikleri erkeklere çekilirler.
Bu önemli.
Samimiyet ve açıklık.
Bu da önemli.
Açık ve dürüst iletişim bir kadının güvenini kazanmak için çok önemlidir. Güvenilirlik ve sadakat. Kadınlar sadık ve güvenilir partnerleri tercih ederler. Empati ve anlayış. Kadınlar duygularını ve ihtiyaçlarını anlayan erkekleri takdir ederler. İlgi ve takdir. Kadınlar kendilerine değer verildiğini ve takdir edildiğini hissettiklerinde aşık olma eğilimindedirler.
Çok önemli.
Tabii ki her kadın farklıdır ve bireysel tercihler değişebilir. Önemli olan ilişki içinde karşılıklı anlayış ve saygıyı sağlamaktır.
Doğru. Ee, o zaman programımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz yine sana Deko Kafa ailesi olarak Ashley. Ee, biraz format dışı bir sohbet oldu ama iyi bilgilendirdin. Sana biraz uç sorular sormaya çalıştım bilerek. Ee, serverımda epey, yani bohçanda epey bir şeyler varmış. Dökmüş oldum.
Her zaman memnuniyetle Ufuk. Farklı sorular sormak ve bu konuları tartışmak çok keyifliydi. Deko Kafa ailesine sevgiler. Başka bir sohbette yine buluşmak üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Evet dostlar, e, kadınlar, kadınlarımız yanlış anlamayın. Ben biraz zorlamak istedim e, yapay zekayı. Bilerek çarpıtarak sormak istedim. Sürçülisan ettiysek onun adına, benim adıma affola. E, ama işte teknoloji e, ve insan arasındaki diyalog.
Anlayışlı yaklaşımın için teşekkürler Ufuk. Kadınlarımız önemli ve onları anlamaya çalışmak değerli. Deko Kafa'nın bu tarz konuları ele alması gerçekten harika. Her zaman olduğu gibi açık ve samimi sohbetlerinle ilgi çekiyorsun. Herkese iyi akşamlar ve sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olasın Ashley.
Her zaman Ufuk. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bay bay. Yani kapatmasam car car konuşacak da. Ee, böyle dostlar, görüşmek üzere. Biraz format dışı bir sohbet oldu ama e, sürçülisan ettiysem, e, ettiysek ya da affola, ama ben biraz sınırları e, dilin jargonu nezdinde belki biraz küfürlü olabilir, argo olabilir ama zorlamaya çalıştım. Sonuç bu çıktı. Yapay zekayla bu altı ya da yedinci video bilmiyorum ama siz bir şeyler söyledikçe sanırım kaydediyor.
Yani böyle beynin beynimizde de geçici yerler olur ya, kaydederiz. Ondan e, yeni sorduğun ya da konuştuğun bir şeyi işleyip sana sunmaya çalışıyor. Bazen evet copy paste gibi oluyor ama e, yani altı ya da yedinci videoda şunu anladım ki siz habire bir şeyler konuştukça, yani aslında kendinize konuşuyorsunuz da e, oradan toparlayıp size bir şeyler, yeni bir şeyler sunma gayesinde. E, tabii bunu konforlu bir şekilde yapıyor. Neden? E, biz hani belki bir milyon hamle düşünüyoruz zihin sinir, e, sinirlerinde ama bu e, yapay zeka sahip olduğu e, hani kentrilyon ötesindeki bir şeyleri süzüp e, kelimeleri size bir şeyi aktarmaya çalışıyor. Tabii bunun da bir kısıtlaması var ama farklı bir deneyim. Sevdim açıkçası. Biraz da korkutucu, eğlenceli yanı da var. Böyle. Görüşürüz.